<chuckles>
Evlatlık bir kız kardeşim var. Bu hafta sonu ilacını kullanmadığı için kaza yapmış. Epilepsi hastası kendisi ve ilaçlarını düzenli bir şekilde alırdı. O gün neden ilacını kullanmadığını bilmiyoruz. Araba sürerken epilepsi krizine girip kaldırımda yürüyen bir kadına ve iki çocuğuna çarpmış. Çocuklar ölü. Anne hala yoğun bakımda. Kız kardeşim de hala hastanede ve uyandığında hapse gidip gitmeyeceğini bilmiyoruz bile. Altına bir yorum gelmiş. Annenin uyanıp iki çocuğun öldüğünü öğrendiğini düşünsene.
Abi bu bayağı kötü. Çok kötü ve bu gerçekten buradaki herkesin yaşayabileceği bir şey.
Hmm.
Yani böyle bir dünyada gerçekten yaşıyoruz. Yani hani trafikte her an her şey olabilir.
Abi biz kaldırımda yürürken böyle bir an kapanıyor, arası yok abi. Gözünü bir açıyorsun, hastanede iki çocuğun ölmüş. Bam, parçalara ayrılmış. Bu arada crushed into pieces yazmıştı kız. Onu da hatırlıyorum. Parçalara ayrılmış abi. Hani cesedini bile göremiyorsun. Tabutla getiriyorlar önüne.
Yani gerçekten çok kötü abi. İnanılmaz kötü. Yani bu bir de şeyden kötü. Hani uçmuyorsun ya, bu gerçekten senin bir yakının bir gün kaldırımda giderken niyeti kötü olmayan ama sırf ilacını unuttuğu için veya o gün bir şey olduğu için kaza yapıp yok olabilir yani.
Abi epilepsi krizi yani 100 kilometreyle mi gidiyormuş diyorsun da belki ayağı seyirdi, gaza bastı o sırada.
Hayır, hiç alakası bile yok. Yani benim var sara hastası olan arkadaşım var.
Fark edilmiyor yani.
Adam dilini yuttu. Biz normal otururken hani arkadaşım çıkartırken parmağı kopuyordu falan çocuğun.
Epilepsi krizi abi.
Yani bunu görmeyenler bilemez. Ben çok yakından bildiğim için zor bir şey yani.
Ben de biliyorum ya, kuzenim de vardı.
Ben bir kere
Annemde var.
Sıkıntı yok yani
çocukken yaşadım. Tam bu mahallenin basket sahasında. Bir gün böyle basket sahasındayız. Adamın birisi titreyerek yanımıza geldi. Böyle bayağı sakallı makallı büyük bir adam. Ben yani 9-10 yaşlarımdayım. Ondan sonra ağzından köpükler çıkmaya başladı ve adam yere düştü, titriyor, cebinden bir şey çıkartmaya çalışıyor.
Aynen öyle.
Abilerden birisi, bizden büyük olan abilerden birisi, basket oynuyoruz zaten. Geldi aldı böyle, aa dedi epilepsiymiş falan dedi. O zamanlar annemin gittiği kuaför var tam basket sahasının karşısında. O kuaföre koştuk. Biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz. Çocuğuz yani, kuaför geldi falan, böyle makasla falan zorluyorlar ağzını açmaya falan. Böyle dişlerin arasına makas falan sokmaya çalıştığını hatırlıyorum.
ESC'de oyun durdu gerizekalı.
Sara dediğin zaman benim için hani epilepsi dediğin zaman böyle çocukluk travması, çünkü o adamı gördüm yani gözlerimin önünde böyle, anladın mı? Hiç unutamıyorum. Adamın yüzü şu an gözümün önünde. 31 yaşındayım. 9 yaşımda yaşadığım olay, adamın yüzü şu an gözümün önünde.
Bildiğin unutamıyorum.
Ben de muhtemelen 7 yaşında karşılaşmıştım. Duştan çıkmıştım. İşte annemi falan bekliyordum. Seslendim seslendim yok. Mutfağa gittiğimde işte kriz geçiriyordu. Evde tekim ben de babam.
Annen mi?
Annem evet annem de var.
Annen epilepsi hastası mı?
Evet.
Evet.
Ağır epilepsi yani. Hani babam da yok. Ne yapacağım bilemedim. Bütün komşulara falan şey yapmıştım işte. Ne bir şey oluyor, bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Oo.
O zaman karşılaştım. Mesela o günden sonra yine birkaç daha oldu. Söz vermiştim kendime annemi asla yalnız bırakmayacağım diye. Yani bıraksam bile yanında illa birini tutacağım diye.
Of. Ne yapmak gerekiyor peki?
Çok kötü bir şey yani.
Annesi epilepsi hastası olan birisi olarak yani ilacımız milacımız biz bilmiyoruz. Çinko karbon vatandaşız. Çevremizde yok. Mesela epilepsi hastası birini gördüğümüzde kriz geçiriyor. Ne yapmamız lazım?
Aynen.
Abi bize doktor şey demişti hani hiç öyle kriz geçirince ağzına falan bir şey sokmayın.
Hı hı.
Yan yatırın dilini yutmasın diye.
Evet.
Eğer ağzına bir şey sokarsanız hani parmağınız olsa kopartır çünkü kilitleniyor diye.
Aynen öyle, evet. Bizim arkadaşı oluyordu.
Hiçbir şey yapmayın. Yan çevirin ve krizin geçmesini bekleyin demişti. Öyle bekliyorsun abi. Yapacak hiçbir şeyin yok çünkü yani orada. Hiçbir şey yok.
Peki ya ani böyle müdahale için bir böyle iğneyi sok sapla sık bir şey yok mu?
Yok abi yani biz şey yaptığımızda sadece ameliyat dedi yani.
Öyle bir ilaç yok mu? Hı. Dilini tam olarak nasıl yutuyor?
Sadece bu ameliyatla geçiliyor.
Arkadaşlar dil vücudumuzdaki en güçlü kaslardan biri. En güçlü kas hatta dil kası. Şimdi siz böyle dilinizin erekte olduğuna bakmayın. Epilepside bir anda motor nöronlarınız saçmalamaya başlıyor. Ve dil kendini salıyor. Dil zannettiğinizden daha uzun. Saldığı zaman eğer sırt üstüyseniz veya kafanız böyleyse boğazınıza kadar gidiyor dil, düşüyor içeriye. Eğer düşerse de nefes borunuzun girişini kapatıyor. Ölüyorsun yani, nefessizlikten ölüyorsun. Olay bu.
Aynen.
Ve devamında şey de oluyor. Krizden çıkan insan hani kafası sıfırlanıyor direkt.
Ha bir reset mi yiyor böyle?
Sanki evet 5 yaşındaki çocuk gibi oluyor.
Aynen, evet.
Direkt anne şeyiyle başlıyor.
Aynen.
Hani annem nerede, annem nerede, annem nerede diye.
Sonra ne kadar sürede açılıyor kendine geliyor?
Yarım saatte falan abi.
Yarım saatte dönüyor mu kendine?
Yarım saatte hani kafa dönüyor. Evet ama vücut olarak mesela o gün yok yani. Bir daha bir şey yapamaz.
Ha o gün evet. Oo.
Yatıyor sadece. Ve mesela ben PlayStation almıştım. Oynayamıyordum yani. Hani ekrandan bir şey görüp krize girerse diye hep bir psikolojik etki olmuştu.
Ha PlayStation'ı annen evde diye onun önünde oynayamıyordun.
Evet. Diyordum ki hani sen işte bir başka odaya git, kitap oku.
Aynen.
Ben burada oyun oynayayım diyordum. Sonra dedim ki hani niye kadını böyle bir şey zorluyorum? Ben oynamayacağım dedim. Oynamadım yani hiç.
Aga be.
Böyle bir şey yani arkadaşlar, hani öyle yok 50 ile gidiyordun, 100 ile gidiyordun değil yani.
Değil.
Çok kötü. O olayın kendisi zaten iyicene çok kötü. Hani o kişi
Ve burada hani
Ama ilacı kullandığında düzenli olarak yaşanmıyor değil mi bu?
uyandığında falan
abi işte onu da bilemiyorsun. Şimdi hani olayı düşünüyorum ben. Çünkü annem de düzenli olarak içiyordu yakın bir tarihte.
Hı hı.
Hani bunun dozajı varmış bir de.
Ha, ayarlanması gerekiyor.
Epilepsisi artıyormuş. İlacın da evet ilacın da şey artması lazım.
Evet.
Hani onu bilemediğin için ha, o zaman o araba kullanırken denk gelmiş yani.
Ha belki de evet bu kız da almış olabilir ama belki dozajının artma zamanı geldiydi.
Evet, onu bilemiyorsun hiçbir zaman. Ta ki şey olana kadar işte. Kriz geçirene kadar.
kriz geçirip hastaneye falan gidene kadar.
Evet. <clears throat> Devam ediyorum o zaman.